İçişleri Bakanlığı tarafından bölücü terör örgütünü ülke gündeminden tamamen çıkarmak ve bölgede barındığı değerlendirilen teröristleri etkisiz hale getirmek amacıyla Tunceli ilinde Eren 7 Mercan Munzur operasyonu başlatıldı. İçişleri Bakanlığı tarafından terör örgütlerini tamamen etkisiz hale getirmek için başlatılan Eren 7 Mercan Munzur operasyonunda Jandarma Komando, Jandarma Özel Harekat, Polis Özel Harekat ve güvenlik korucu timlerinden toplam 1062 personel yer alıyor. Yurt içinde terörün tamamen ortadan kaldırılmasına yönelik yürütülen Eren operasyonları kapsamında bugüne kadar toplam 3 terörist etkisiz hale getirildi. 41 işbirlikçi yakalanırken 168 mağara, sığınak ve depo imha edildi. Çok sayıda silah mühimmat, gıda ve yaşam malzemesi ele geçirildiği operasyonların inançlı ve kararlı bir şekilde başarıyla devam ettiği vurgulandı.